Kur'an'ı kaleme alan kişiler bu konuda çok yetenekli ve hiçbir anlam kaymasına sebep olmayacak seviyede inanan ve yazı yazabilen kişilerdi.
Revealed very soon realized in order to make sure that the original message was
Çünkü burada yazılan Allah'ın mesajlarıydı ve aynen korunmalıydı.
and from a very early date, and it's it's very unclear when it was, we have no early was, people began
Kur'an'ın ilk yazması elden ele dolaşmadı elbette, ancak çok erken dönemlerden itibaren aynen yeniden yazılarak çoğaltıldı. Bu çoğaltma sırasında tek bir noktası bile değiştirilmedi.
Kur'an, dinsel eğitimde tam bir devrimdir. Ama aynı zamanda bir etik, ahlak ve toplumsal rehberdir. Ve ilk çıkışı olarak da hep Arapça baz alınır.
Kur'an'daki en ilginç olan şey doğallığı ve inanılmaz derecede güçlü manevi içeriği ve anlatımı.
The most cosmic with so that tender
Tüm bunlara bağlı olarak çok sağlam bir anlam bütünlüğü, doğallığının altında gizli gücü ve taviz vermez dilidir mükemmel olan. Bu dil Kur'an'ın dilidir.
Kur'an, insanlara gösterdiği yolla onlara öbür dünyada mutluluk ve cennet vaat eder. İnananların iman dolu bir yaşam sürmelerini ve bunun mükafatını mutlaka alacaklarını söyler. Bu durum, geleneksel bedevi şiirlerinin vaat edemediği bir şeydir. Ama bu dili önceden bilen bedeviler, aynı dille söylenen bu yeni mesajlara büyük ilgi duyar.
Kendinizi bir çölde düşünün. İnanılmaz boyutlarda kurak bir ortam. Tüm bedeninizi kavuran aşırı sıcaklık ve yüzünüzü kazıyan bir rüzgar.
how
Ve bu durumdayken bir vahaya doğru yürüyorsunuz.
everywhere you look, you see green and
Vahaya varınca sıcaklık birdenbire düşüyor.
world is symbolically tied
Rüzgar artık insana işkence şeklinde esmiyor. Çevrenizdeki her şey yeşil ve renk renk.
Quran conjures just
Ve su, cennetin en güçlü sembollerinden biri olan mutluluk kaynağı. İşte Kur'an burada yaşayan ve dünyanın başka yerlerinde kendini çölde hisseden insanlara vaha seçeneğini sunmuştur.
Kur'an'da bu ilk dönemde cennet kolayca anlatılırken ve tarif edilirken, henüz Allah kavramı konusunda bu denli açık bir tanımlama yoktu. Ve bu durum bir giz olarak kalacaktı.
talk about without God.
Tanrı hakkında elde bir şeyler olmadan onun hakkında konuşmak çok zor.
Theorize who God is with whatever from God, to make God projection of our own self.
Onu tarif etmek olanaksızdır. Ancak vardır. Kur'an'ın verdiği şey de işte tam buradadır.
And that's why Muslims don't God sculpture tradition, because there's that danger.
Eğer onu tarif ederse herhangi bir şey olur ya da bir şeye benzer. Ama Allah tektir ve hiçbir şeye benzemez.
And the Quran avoids that, constantly shifting the focus.
Bu nedenle onu somutlaştırmak, bir görüntüye dökmek olanaksız.
You can't really realize God get an image, a physical image of God.
Bunu denemek bile tehlikeli.
Bu nedenle İslam'da resim ve heykel gibi sanat dalları hep böyle bir risk taşıdığı için uzak olmuştur. Ancak Kur'an'ın söyledikleriyle Allah'ı her yerimizde, her yerde ve her an hissedebiliriz.
Islam developed in that context where
O vardır ama nasıl olduğunu bilemeyiz. İşte Tanrı imgesi budur.
Allah'ın fiziki biçimini hayal etmek olanaksız. Ancak onun sureti Kur'an'da görülebilir. Bizzat Kur'an'ın da ilettiği Tanrı imgesi budur.
was God's representation on earth.
İslam dini işte bu konteks üzerinde gelişir.
And Muslims felt for very long time that the only just representation of God
Bu kontekste resim ön planda değildir. Allah'ın varlığı bizzat Kur'an'dadır ve Kur'an onun bir imgesidir.
was the Quran itself, not a picture of, of, of God, because you couldn't represent God.
Bunun dışında hiç kimse bir Allah biçiminden, şeklinden, hatta tanımından söz edemez.
Certainly not a picture of Muhammad, because he wasn't God.
Bu durumda onu resmetmek doğru olmaz. Zaten Allah'ı resmedemezsiniz. Buna karşın Hazreti Muhammed yüzü kapalı olarak resmedilmiştir.
At certain times, people did make images of the Prophet Muhammad.
Çünkü o Tanrı değil, Allah'ın kuludur ve peygamber olmadan önce de herkesin tanıdığı bir insandır.
These are not religious images. These are not images meant to be worshipped. They're not images of a saint or God.
Hazreti Muhammed'in bazı resimlerini biliyoruz ama bu resimler onun Allah ile olan bir bağlantısını o anda yansıtan ya da buna benzer bir işlevi yerine getirirken gösterilen resimler değildir.
They are images of Muhammad as a historical figure. He's given honor by having a very white background or white cloth. Um, but he's, he's not other than some of the other characters, historical.
Bunlar sadece tarihi figürlerdir. Yani bu resimler onu diğer insanlara bir şeyler anlatırken ya da onları onurlandırırken gösteren tarihi vakaları anlatan resimlerdir.
And other he did represent, he was always represented with a white cloth over his face to hide. Because he was different used to doing.
Ama yine de onun mukaddesliğini göstermek için her türlü resimde yüzü bir peçeyle örtülü olarak gösterilmiştir.
But in all of these, this is not devotional images. You're not supposed to pray to You're to learn more about the history of your religion, with the emphasis.
Ve bu resimler bir dinin tarihini anlatmaktan çok bizzat tarihi anlatmaktadır. Bu da kesinlikle söylenmesi gereken önemli bir noktadır.
Bir süre sonra Hazreti Muhammed'in bu çağrısına bazıları karşı çıkar.
Bu çok doğal. Çünkü o insanlar ona doğrudan şu soruyu soruyorlar. Tamam, diyelim ki sen peygambersin. Peki mucizen nerede? İsa'nın bir mucizesi var, azizlerin var. Peki senin mucizen ne?